Arkadaşlar selamlar. Arkadaşlar bugün size Fakbet hesabına direkt gönderen U24 Bitcoin sitesi hakkında kısa bilgi vereceğim arkadaşlar. Beklemek yok arkadaşlar. Direkt 25 Satoshi olduğu zaman direkt bizim hesabımıza giriyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlar videoyu kısa tutacağım. Sisteme geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sistem U24 diye bir tane sistem. U24 Faküet diye bir tane sistem arkadaşlar. Arkadaşlar sistem üye olması oturum aç, bir tane kendinize kullandığınız oturum açma ismi verirsiniz. E-posta, Bitcoin adresinizi girin arkadaşlar. faucetpay hesabındaki, yani şu faucetpay hesabındaki Bitcoin adresinizi buraya girin arkadaşlar. Parola, şifre, güvenlik kodu var. Bunu girersiniz arkadaşlar buraya. İşlem bu kadar arkadaşlar. Ben gireyim, bir giriş yapayım arkadaşlar. Oturum açıyorum şu an. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken, şurada bakın U24 Bitcoin musluk diyor. <clears throat> Buna basacağız arkadaşlar. Buna bastıktan sonra bakın şurada bir 30 saniye bekleyin diyor arkadaşlar. Yani malum bunlar reklamlardan kazandığı için böyle birkaç reklam görüyor burada. İşte buna bakın falan diye. Burada o sırada saniye geçerken vakit geçirebilirsiniz arkadaşlar bunlara. Arkadaşlar 25 Satoshi olduğu zaman da bu Faküet hesabına, yani şurada bağlantı adreslerinden Bitcoin adresinizi kopyalarsınız arkadaşlar. Buraya yapıştırırsınız. Çünkü ödeme almamız için. Bakın benimki burada mesela 3CR ile başlıyor. Sonu Z ile bitiyor. Mesela arkadaşlar burada ödül için devam et. Tamam. Buraya basıyoruz. Bastık mı arkadaşlar? Böyle bir ekran geldi. Arkadaşlar Türkçe'ye çevrili. Rusça olabilir, İngilizce olabilir, herhangi bir dil olabilir. Bunları daha rahat anlayabilmemiz için Türkçe'ye çevirin. Arkadaşlar burada antibot bakın. Şurada bak 5 diyor, 2 diyor, 10 diyor. Mesela ilk önce burada 2, pardon 5. Mesela burada 3 tane antibot var bakın. 1, 2, bir de en altta var arkadaşlar. Bunlar önemli. Basit, çok basit arkadaşlar. Mesela 5 diyor. 5 neredeydi? Altta. Bunu seçtim. 2, 2 nerede? Burada. 10, 10 nerede? Burada. Buraya gel. Bir de bunu dolduracağım.
Şunu kapatalım. Sonraki diyelim. Trafik basını seçelim. Şimdi arkadaşlar bir ödül al diyor. Bunu yaptık mı? Ödüle bastık. Evet. Şu an 15 Satoshi, 15 Satoshi gönderdi. Yani kendi bu şeyine gönderdi. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Kendi panelindeki gruba gönderdi. Yani tekrar diyor, yani 1,5 saat sonra tekrar gel diyor. Tekrar diyor çevir diyor. Yani yüksek limitli kazanırsın diyor. Şimdi arkadaşlar bu az demeyin. Yani az gelebilir gözünüze ama olsun. Bu kenarda mesela bir klasör yaptık ya, mesela her saat başı, yarım saatte bir, 15 dakikada bir topladığımız sistemlerin arasına bunu da koyalım. Yani basit arkadaşlar, yapmamız gereken fazla bir şey yok. Mesela burada hesaba geliyorum. Bakın ben size şeyleri de göstereceğim. Arkadaşlar mail onayı falan ister. Onları yapın. Bilgi olsun. Cüzdan adresinizi buraya yazın. Cüzdan adresinizi. Coinbase hesabınızı yazın buraya. Coinbase hesabını da istiyor. Yoksa önemli değil. Ben faucetpay hesabını yazdım. Şimdi ödemelere geldim. Bakın arkadaşlar benim şu an 31.88 Satoshim varmış. Bakın burada aldığım ödemeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Burada ödemeleri almışım. 30 Satoshi, 30, 30, 45, 31. Yani 25 Satoshi olduğu zaman direkt çekebiliyorsunuz. Mesela burada göstereyim. U24 sitesi değil mi arkadaşlar? Bu mesela şuradan gösterge paneline geliyorum. Gösterge paneli bakın burada almışım. U24'ten almışım. U24, U24. Buraya direkt gelmiş. Şimdi tekrar yine çekeceğim arkadaşlar. Mesela ödemek diyorum buraya. Kaç satoshi? Mesela diyor ki 25 Satoshi diyor, anında ödeme diyor. Coinbase falan var. Doğrudan cüzdan adresi var. Doğrudan cüzdan adresi falan gerek yok arkadaşlar. Bunlara yani 50.000 Satoshi olursa falan diyor. Sonra ben buraya ne yazıyorum? 31 Satoshi yazdım mı? Musluk ödeme diyorum. Şu an gitti. Evet bakın burada 31 Satoshi gözüküyor. Şuraya geleyim ben tekrar faucetpay hesabıma. Mesela sayfayı yeniliyorum. Evet. Bakın U24 31 Satoshi geldi. Anında yapıyor arkadaşlar. 25 Satoshi yani anlık yapması güzel arkadaşlar. Direkt bizim bu faucetpay hesabımıza direkt gönderiyor. Yani bekleme veya biriktirme gibi bir şey yok. Bu da güzel yani. Direkt almamız biliyorsunuz arkadaşlar. Seviyoruz. Direkt almayı biz seviyoruz. Yani böyle beklemeden almayı. Şimdi bu kazanma yöntemi biri bu arkadaşlar. Bir de şey bakın burada. Clickswall diyor. Clickswall. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Mesela şurada 4 tane kısa bir reklam var. Mesela bu. Mesela şuna tıklayalım. Buraya basınca böyle bir şey çıkar arkadaşlar. Buna bastık mesela.
Mesela bu bunun reklamı. Mesela diyor ki aynı olan karakteri seç. Bak iki tane burada, şu ikisi alt alta aynı. Bunu seçtim bir tanesini. Şimdi saniye gidiyor. 15 saniyeydi bu. Bunlardan da para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bakın ben şu an sıfırlandı ya, 31 satoshi oldu. Onu göstereceğim. Kaç satoshi verecek diye. Ona bakacağım şimdi. Evet, buradaki şey gitti. Şöyle tekrar gidelim. Bunlara da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada 3 tane daha var. 3 tane daha var. Yapabiliriz onu. Ben tekrar hesabıma geliyorum. Şuraya ne kadar vermiş bakayım bir. Ha, onu izlemişim. 2.75 satoshi vermiş. 2 satoshi vermiş yani. O da güzel arkadaşlar. Olsun. Arkadaşlar şimdi yani bu 1 satoshi, 2 satoshi, 10 satoshi, 15 satoshi bunlar değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dediğim gibi arkadaşlar burada yapmamız gereken basit. Bu da bulunsun dedim yani. Böyle bir sistem tanıttım size. Güzel. Ödemelerini dediğim gibi gösterdim az önce. Aldım. Burada fazla göstermem gereken bir şey yok. Dediğim gibi ama bu ikisinin de linkini aşağıya atarım. Bu Fakfet hesabı da olması lazım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu sitelerden aldığımız musluk sitelerden aldığımız şeyleri toplamak için bu Fakfet hesabı bize lazım. Arkadaşlar bilginiz olsun. Arkadaşlar bir de burada başka diyeceğim bir şey yok. Arkadaşlar bir de dün de gün tanıttığım bir sistem var. Bakın bu. Şu kapatayım bunun sesini. Arkadaşlar bu da çok güzel. Buna üye olun. Videoyu inceleyin. Gerçekten harika bir sistem. Direkt gönderiyor arkadaşlar. Autofakvet.com diye bir tane site. Harika bir site arkadaşlar. Bunu da kullanın muhakkak. Dedi bir bakarsınız arkadaşlar buna da. Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkese bol kazançlar diyorum. Linkleri bırakırım. Oraya olabilirsiniz. İkisini de bu U24 Fakvet sitesini ve faucetpay cüzdan adresinin adreslerini bırakırım. Oradan üye olabilirsiniz. Arkadaşlar herkese bol kazançlar diyorum. Arkadaşlar az demeyin. Lütfen rica ediyorum. Bunlar ileride değerlenecekler. Az az. Kırık kırık toplamayı seven arkadaşlarım için, değerli arkadaşlarım için bunlar güzel siteler. Ödemesini direkt yapıyor. Kazan siteler. Az olsun. O birikir arkadaşlar. Bakın ben az önce gördünüz burada. Tekrar videoyu bırakacağım ama yine tekrar size bir göreyim dedim. Bakın. Bakın ben almışım arkadaşlar burada. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 200 satoshi almışım. Durdum bir de 2, yani bir dakikamı aldı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Herkese bol kazançlar diyorum.